Herkese selam. Sades Yazılım'dan Tuncer ben. Şimdi Barkomen Adisyon programımızda ürün kaydı ile alakalı işlemleri göreceğiz. Kullanıcıya basıp geliyorum. Yönetim paneli. Ürünlerimizle alakalı kısım ürün yönetiminden yapılıyor. Ürün yönetimine tıklıyorum. Ürünler bölümüne gelip ekle diyorum. Şimdi burada ürünün adını yazıyorum. Ürüne bir grup seçiyorum. Şu anda herhangi bir grubumuz kayıtlı değil. Ben buraya direkt burgerler diyeyim. Şöyle burgerler dedim. Şimdi menü kısmına da otomatik olarak burgerleri açmasını istiyorum. Buraya da aynı şekilde büyük harflerle yazayım bu sefer. Burgerler. Bu da menü başlığımız olacak. Şimdi bunun satış şeklini söylemem gerekiyor. Yani ben bunu adet olarak sattığım için birim olarak adet giriyorum ve fiyatını giriyorum. Örnek olarak 50 TL diyelim. Ürün bilgilerim bu kadar. Bunu kaydettiğim an artık sistemimde hamburger adında bir ürünüm var. Devam edelim. Bir de cheeseburger girelim. Yine bunu da direkt yazdığım zaman artık getiriyor. Altta da aynı şekilde burger yazdığım zaman otomatik olarak getirecek. Bu da adet olarak satılıyor. Fiyatı da atıyorum, bu da 65 TL olsun. Kaydettim. İkinci ürünüm girili. Yani bunu da küçük harfle yapalım o zaman. Pardon. Tekrar açtım ve düzelt dedim. Artık düzelt onu. Bir ürün daha ekleyelim. Şimdi bu şöyle olsun. Farklı porsiyonlarda ürünlerse eğer ki mesela diyelim ki bir pizza ürünü ekleyelim. İşte karışık pizza diyelim. Pizzayı girdim. Yine buraya grup olarak pizzayı yazdım. Menü başlığımı da pizza olarak yazdım. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. 3 tane satır ekleyeceğim. Yani ilk porsiyonum, yani ilk sattığım bunu varsayılan olarak neyse onu giriyorum. Atıyorum buraya ben en çok orta satıyorum diyelim. Orta boy. Bunun fiyatını giriyorum. 80 TL. Büyük boy ya da küçük boy diyelim. Küçük boy. Küçük yazalım. 100 TL. Bir de büyük yazalım. Bu da 120 TL. Bakın 3 tane porsiyon girebilirim buraya. Kaydettiğim an bu ürün de artık sisteme kayıtlı. Bir tane de farklı bir ürün girelim. Bu da kebap olsun mesela. O da şöyle olsun.
Bunda da kebaplar dedim. Evet, bunda da diyelim ki 2 porsiyon ya da bu da 3 porsiyon olsun. Şimdi normal porsiyon 100 TL diyelim. 1,5 porsiyon 150 diyelim. Duble diyelim bir de. Bu da 200 olsun. Bu da 3 porsiyonlu tek bir ürün. Bunu da kaydet dedim. Şimdi ürünlerimi bu şekilde kaydettim. Bir de içecek kaydedelim. Mesela kutu, ayran. Yani bunu da şöyle yapabiliriz. Bütünlüğü bozmamak açısından küçük de yazalım. Bunu da bu şekilde kaydettim. Şimdi bunu da şöyle yapabiliriz. Yani iki boy ayranımız vardır. Küçük ve büyük olarak. İsterseniz öyle yapabilirsiniz. İsterseniz iki tane ayrı ürün olarak kaydedebilirsiniz. Bu tamamen sizin nasıl istediğinizle alakalı. Ben bunu da bu şekilde adet olarak girdim. Kaydet dedim. Şimdi ürünlerimi bu şekilde kaydettim. Bakın bunlar sipariş ekranında nasıl görünüyor ona bakalım. Şimdi salonda salon bir masasına girdim. Burada başlıklarım geldi. Tıkladığım zaman yanında ürünlerimi getiriyor. Ürünlerim bu şekilde görünüyor. Şimdi bir dahaki videoda da sipariş alma işlemini görelim.